Fuarın dördüncü günü, son günündeyiz. Geçtiğimiz 3 gün nasıl geçti dersek, fuar son zamanlarda yaşadığımız en verimsiz fuarlardan bir tanesiydi. Benim de bu fuarda ürün aldığım, beraber ortak işler yaptığım bir sürü firmayla yaptığım görüşmelerden bunu net olarak söyleyebilirim. Bunun etkileri var tabii ki. Bunun en başındaki etkilerinden bir tanesi ne yazık ki yüksek altın fiyatları. Altın fiyatları tarihi zirvesini yaşıyor. Bunun da sebepleri Amerika'nın tarifelerle ilgili oynaklıkları, piyasalardaki belirsizlikler, savaş durumları, İran mevzusu. Bunlar tabii ki altın fiyatları üzerinde ciddi olumsuz etkileri oluyor. İhracat açısından fuarın Paskalya döneminde olması da ne yazık ki bir dezavantaj. Fakat bu fuarın tarihleri üzerinde çok oynamak mümkün değil. Bildiğiniz gibi Ramazan ayından ötürü Mart ayında gerçekleştirilmesi gereken fuarı Nisan ayına taşımak durumunda kaldık ve müsaitlik çerçevesinde de yapabileceğimiz en uygun tarih buydu. Ondan sonra diğer fuarlarla çakışma durum falan olduğu için böyle de bir handikap yaşadık. Çünkü Avrupa'da tamamen bildiğiniz gibi bir Easter, yani Paskalya tatil sezonu. İç piyasada yüksek altın fiyatları ve altın fiyatlarındaki belirsizlik aslında nihai tüketiciyi alım yapma konusunda biraz düşündürüyor. Çünkü bugün 100 lira, yarın 200 lira tabiri caizse ve stabil olmayan bir durumlarda tüketici bundan direkt olarak etkileniyor açıkçası. Sezona iyi başlamadık. Yani şurada şunlara değinmeden edemeyeceğim. Bir sebep daha sayarsak fuarla ilgili ne yazık ki Türkiye mücevher sektöründe ciddi bir pazar kaybetti. Evet. Bu da ne yazık ki yanlış ekonomi politikaları yüzünden mücevher sektörü bu pazarı biraz kaybetti. Bunun da aslında altını çizmeden geçemeyeceğim. Bununla ilgili defalarca bakanlıklar nezdinde sorunlarımızı dile getirdik. Ne yazık ki şu anda mevcut durumda bu pazar kaybını yaşamış bulunuyoruz. Alım heyetine de değinmek isterim. Tabii ki alım heyeti biliyorsunuz daha önceleri bütün sektörler arasında en fazla alım heyetini getiren sektör kuyumculuk sektörüydü. Ticaret Bakanlığı tasarruf tedbirleri kapsamında buna ek önlemler aldı ve bizim bütçemizi bu konuda kısıtladılar.
Aynı zamanda gala gecesiydi zaten.
Evet, aynı şekilde gala gecesinin de yapılmamasının sebeplerinden bir tanesi bu. Hal böyle olunca biz de ekstradan nasıl bir bütçeyle alım heyetini davet edebiliriz diye arkadaşlar sağ olsunlar ciddi bir şekilde çalıştılar ve daha önce her zaman inceleyip sık dokuduğumuz alım heyeti organizasyonu bu sefer biraz daha titiz davrandık. Ve bunun neticesinde de kısıtlı sayıda bir alım heyeti getirebildik. Umarım o alım heyetlerinde de getirdiğimiz müşteriler firmalara olumlu siparişler olarak dönmüşlerdir.